Merhaba gençler, bir önceki videomuzda Lewis asit baz kavramının bir kısmı kalmıştı. Lewis asit baz kavramından devam ediyoruz. Lewis asit baz tanımından önce ne işledik? Bronsted-Lowry'yi işledik, Arrhenius asit baz tanımını işledik. Elektron çifti verebilen maddelere ne demiştik gençler? Baz demiştik. Elektron çifti alabilen maddelere ne diyoruz gençler? Asit diyoruz. A'dan aklımızda kalır. Örneklerimize bakalım. Örnek birden başlayalım gençler. Örnek birde ne verilmiş? H artı iyonu verilmiş. H artı iyonun proton sayısına bakıyorum. Gençler bir saniye kalemimizi değiştirelim. H artı iyonun proton sayısına baktığımda proton sayısı bir mi? bir. Üzerinde ne var? Artı yükü var. Peki buradan elektron sayısı sıfır değil mi? Peki hidronyum e, suyu açtığımızda nasıl bir yapısının olmasını bekleriz? İki tane elektron çifti değil mi? İki tane de hidrojen bağı yapılmıştır. Peki gençler ikisi birleşip tekrardan hidronyum iyonu oluşturulmasını isteniyor. H üç O artı oluşturulmasını isteniyor. Peki H üç O artı oluşturabilmesi için ne yapması lazım? Ee, ikisinin ortaklaşa elektron ya ortaklaşa kullanacak ya alışveriş yapmasını bekleriz değil mi normalde? Ama bunlardan herhangi birisini yapmıyorlar. Çünkü neden? Hidrojenin hiç elektronu yok. E, oksijen de diyor ki biz bağ yapmamız gerekiyor. Gel diyor, bende olan elektronlarımı ben sana vereyim diyor. Sen de açıkta kalma, biz beraber bağ yapalım diyor. Nasıl oluyor bu bağımız? Yine oksijeni yazıyorum. İki tane hidrojen bağı aynı olduğu gibi yazıyoruz. Bir tane elektron çifti kalıyor. Şuradaki iki elektron çifti hidrojen hiç elektronu olmadığı halde iki elektron çifti bir bağ yapıyordu. Oksijenin elektronlarını kullanaraktan bağ yapıyorlar. Ee, hidrojenin buradaki yükü de dışarı artı olarak geliyor. Bu aradaki bağ. Hocam dediniz ki ne kovalent bağa benziyor ne iyonik bağa benziyor. Bu aradaki bağa biz ne diyoruz? Yeni bir adı var. Koordine kovalent bağ denir gençler. Koordine kovalent bağ nedir? Ee, koordine kovalent bağ bir tane atomun diğer atomun ihtiyacı olmadan tek elektronun beraber kullanmasına denir. Ee, peki biz ne dedik? Elektron çifti verebilen maddeler neydi? Baz. Elektron çifti alabilen maddeler neydi? Asit. Elektron çifti ne yaptı? Oksijenden aldı mı? Bu ne oldu gençler? Asit oldu. Elektron çifti ne yaptı? Oksijen hidrojene verdi. Bu da ne oldu? Verdiği için baz oldu. Ee, ikinci örneğimize bakalım. İkinci örnekte açık yapısını yapalım gençler. Lewis nokta yapısını yaptığımızda amonyan Lewis nokta yapısı bu şekilde. B H üçün Lewis nokta yapısı nasıl olmuş olacak? Şu şekilde oldu değil mi? Yine aynı şekilde B'nin burada bakıyorum oktet boşluğu var değil mi? Hiç elektronu var mı boşta? Yani bağ yapacak bir elektronu yok. Ama oktet boşluğundan yararlanaraktan azot diyor ki ben sana iki tane elektron veririm diyor. Biz bağ oluşturalım diyor.
Yani yine koordine, kovalent bağ oluşturmuş oluyorlar gençler. Azot kendi elektronlarını şu şekilde B H üçe veriyor. Koordine, aradaki bağa ne diyoruz? Koordine, kovalent bağ diyoruz. Peki azot mu elektronlarını verdi? Azot elektronlarını verdiği için ne olmuş oldu gençler? Baz. Hidrojen elektron yani B H üç de elektronları aldığı için ne olmuş oldu? Asit. Evet gençler, suyun otoiyonizasyonu diye bir konumuz var. Suyun otoiyonizasyonu nedir? E, suyu iyonlarına ayrıştırıyorum gibi düşünebilirsiniz. Burada önemli olanı K su vardır gençler. K su nedir? Aynı K Ç Ç man, K Ç mantığındadır pardon. K Ç neydi? Ürün bölü giren değil miydi? K suda da aynısını yapıyoruz. Burada dikkat etmem gereken e, su iyonlarını ayrıştırırken nasıl ayrışmasını bekliyorsunuz? Hidronyum iyonu bulundurması gerekiyor kesinlikle, değil mi? Bir de ne olması gerekiyor? Kesinlikle hidroksit bulundurması gerekiyor. Ya da bunu bir tane olsaydı nasıl olacaktı? H iki O iyonlaştırdığım zaman H artı O H eksi olmayacak mıydı? Aynı mantık. Hidronyumda ne eşitti? H artı eşit değil mi gençler? Suyu bu şekilde iyonlaştırıyoruz suda. H iki O burada sıvı olarak verilmiştir gençler. Sıvı dengeye katılıyor muydu? Sıvı katı asla dengeye katılmıyordu. Suda aqua dengeye katılıyordu. Peki K su dengesini kurarsak ürün bölü giren değil mi K su? Ürünlerime bakıyorum. Ürünlerde ne var? H üç O artı O H yok mu? E, ikisinin derişiminin çarpımını ürünlere yazıyorum. Peki sıvıyı dahil ediyor muydum? Dahil etmediğim için ihmal diyorum. E, K su neye eşit olmuş oldu gençler? Hidronyum iyon derişimi ile hidroksit iyon derişiminin çarpımına eşit oldu. Burada bilmem gereken, dikkat etmem gereken önemli şey yirmi beş santigrat derecede K su on üzeri eksi on dörttür gençler. Peki K su neye eşitti? Hidronyum çarpı hidroksit eşit değil mi? O zaman hidronyum iyon derişimi hidroksit iyon derişimde neye eşit olmuş olacak? on üzeri eksi on dörde eşit olmuş olacak. E, hidronyum iyon derişimi çarpı hidroksit on üzeri eksi on dört ise hidronyum eşittir hidroksit, hidroksit eşittir on üzeri eksi yedi diyebiliriz. Bu da nötr olduğu durumda. on üzeri eksi yedi ne olmuş olacak? Nötr olduğunu ifade edecek bize. yirmi beş santigrat derecede asit çözeltisine ve baz çözeltisine bakalım. Ee, gençler asit çözeltisi olabilmesi için hidrojen yani hidronyum derişiminin hidroksit derişiminden büyük olması gerekiyor. Bunu biliyoruz. Ee, asit çözeltisi olabilmesi için e, on üzeri eksi yediden hidronyum derişimi daha büyük olması gerekiyor. E, hidroksit iyon derişiminin ise on üzeri eksi yediden daha büyük olsun ki ben buna asit diyebileyim. Baz çözeltisinde ise hidro, Baz neyi ifade ediyoruz bize? Hidroksit ifade ediyordu. O zaman hidroksitin ne olması lazım? Hidronyumdan daha büyük olması gerekiyor. Hidronyumun iyon derişimi ise on üzeri eksi yediden büyük olur. Hidronyumun on e, derişimi de aynı şekilde on üzeri eksi yediden küçük olur. Grafik üzerinde bakacak olursak gençler, on üzeri eksi yedi bana ne ifade ediyordu? Nötr ifadeyi veriyordu. on üzeri eksi yediden büyük olursa neyi veriyordu bana? Hidrojen derişimi artıyordu değil mi? Asit özelliğini veriyordu. E, on üzeri eksi yediden küçük olursa da neyi ifade eder? Şu şekilde gösterirsek bazı ifade eder. Evet gençler, pH ve P O H kavramı. pH nedir gençler? pH eksi logaritma hidronyum iyonunun derişimine eşittir. P O H neye eşittir? Eksi logaritma hidroksit iyonunun derişimine eşittir. Peki K'sı neye eşitti? Biraz önce söylemiştik. yirmi beş santigrat derecede demiştik hatta. on üzeri eksi on dört eşit değil miydi? Hidronyum iyon derişimi çarpı hidroksit iyon derişimi yirmi beş santigrat derecede on üzeri eksi on dört eşitti. Peki biz ne dedik? pH ve P O H'e çevirsek olursak K suyu eksi logaritma değil mi? Peki eksi logaritma on tabanında yazacak olursam on üzeri eksi dört yazdığımda ne olmuş olacak? P O H'ın buradan kaç çıkmış olacak? pH çarpı P O H buradan on dört gelmiş olacak. Toplam pardon. Yani pH'i üç olan bir asit verdiğinde e, P O H'ın kaç olmasını beklerim gençler buradan? P O H'ın da on bir olmasını beklerim. Neden? Toplamının kaçı vermesi lazım? on dört. Peki pH ve P O H grafiğine bakacak olursak yedi ne ifade ediyordu bize? Nötr ifade ediyordu değil mi? Peki yediden yukarısı, şunu düşünecek olursak gençler, onuncu sınıfta gördüğümüzü sıfır, yedi, on dört. yediden aşağısı neydi? Asit. yediden yukarısı neydi? Baz. Aslında burada da pek değişen bir şey yok ama burada pH kavramına bakacağız. Şimdi e, nötrden yukarı doğru, yani yediden yukarıya doğru çıktığımda ne bekleriz buradan? Bazlık artmasını beklersiniz değil mi? Bazlık artar. pH ne olmuş oldu? pH da arttı bakın. Bazlık arttı, bir yandan da pH'ın da ne oldu? Arttı. Peki yediden aşağı indiğimde asitlik ne oldu? Asitlik yediden aşağı iniyorum. Asitliğin artmasını bekliyorum. Değil mi gençler? Asitlik artacak. Ama pH'im ne oluyor? pH'im azalıyor. P O H'im artıyor gençler. Unutmuyoruz. Tamam. pH'im azalıyor. Peki zıtlık ilkesine bir değinelim öncesinde. Daha sonra asit baza değinelim. Zıtlık ilkesine bir değinmek istiyorum. Zıtlık ilkesi nedir gençler? Zıtlık ilkesinde H artı derişimi büyükse O H iyonunun derişimi daha küçük olur. P H küçükse P O H'ın ne olmasını bekleriz? Daha büyük olmasını bekleriz. Şimdi asitlere ve bazlara bakalım bu grafiğe göre. P H yediden küçük olursa ne? Asit. P O H yediden büyük olursa ne? Asit. H on üzeri eksi yediden büyük olursa ne? Asit. P O H yediden küçük olursa ne? Baz. yediden küçük oluyor değil mi P O H? yediden küçük olursa baz. P H yediden büyük olursa ne? Baz. O H on üzeri eksi yediden büyük olursa ne diyoruz? Baz diyoruz. Asit ve bazlarda tesir değerli. Tesir değerliği nedir gençler? Suda çözündüğünde kaç mol verdiğini söylüyor. Mesela e, hidroklorik asit suda çözündüğünde kaç mol hidronyum iyonu veriyor? Aynı şekilde sodyum hidroksit suda çözüldüğünde kaç mol O H veriyor? Aslında bu bize neyi veriyor? Tesir değerliğini veriyor. Tesir değerliğini T D olarak göstereceğiz. Şimdi e, H C L'yi suda çözdüğümüzde kaç mol verir? bir mol verir değil mi hidrojenden? Aynı şekilde N A O H'u suda çözdüğümde O H'tan ne kadar verir? bir mol. O zaman tesir değerliği kaç geldi? bir geldi. E, asetik asite bakalım. Asetik asit suda çözüldüğünde kaç mol verir? bir mol verir. N H üç suda çözüldüğünde, hocam N H üçü nasıl çözeceğiz? N H üç nedir gençler? N H dört artı O H değil midir? Değil mi? N H dört artı suyla tepkimeye girdiğinde O H, yani yine bir mol verdi mi? Yine bir mol ne yapmış oldu? O H. Yani bir mol hidrojen, bir mol de O H aldım. Tesir değerli ikisinde bir mol geldi. E, H iki S O dört suda çözüldüğünde iki mol vermez mi hidronyum iyonu? Peki kalsiyum hidroksit de suda çözüldüğünde yine iki mol hidroksit verir. O zaman tesir değerliği kaç olmuş oldu? iki. Asitlerin ve bazların kuvvetli, yani kuvvetlerine bakalım. Kuvvetli asitler suda yüzde yüz iyonlaşır. Kuvvetli asitleri tek yönlü ok işaretiyle gösteririz. Zayıf asitler ise suda kısmen iyonlaşır. Bunları ise çift yönlü ok işaretiyle gösterdiğimizde de anlayabilirsiniz gençler. Şöyle yapalım. Şimdi tablo halinde asitlerin zayıflığını, bazlığını, e, asitlerin kuvvetli mi zayıf mı olduğunu karşılaştıralım gençler. E, organik asitlerde dikkat etmem gereken metil grubu sayısı, yani karbon sayısı gençler arttıkça asitlik kuvvetin ne olmasını beklersiniz? Azalmasını beklersiniz. Burada bir karbon var. Burada kaç karbon var? İki karbon var. O zaman hangisinin asitliği daha büyüktür? Formik asitin asitliği daha büyüktür. Çap, e, aynı gruptakilere bakarsak gençler çap önceliklidir, unutmuyoruz. Çap arttıkça Şöyle kardan adam misal düşünebiliriz. Çap arttıkça ne olmasını beklersiniz gençler? Hidronyum iyonun vermesi daha kolaylaşmaz mı? Hidronyum iyonu vermesi kolaylaşınca asitliğin ne olmasını bekleriz? Artmasını bekleriz. O zaman çap arttıkça asitlik ne olur gençler? Artar. Gruptan aşağı doğru inerken çap artar. Asitliğine ne olmasını bekleriz? Artarız. Şu şekilde gösterelim. Aynı periyotta, peki aynı periyotta neye dikkat etmemiz gerekir? Elektronegatifliğe dikkat etmemiz gerekir. Elektronegatiflik gençler, ee, sağ tarafa giderken elektronegatiflik ne olur? Elektronegatiflik artar. Değil mi? Karbon dört A grubunda, beş A grubunda, altı A grubu, yedi A grubu. dört A grubu, beş A grubu, altı A grubu, yedi A grubu. Peki şimdi bunların yanlarına ben hidrojen bağladım. Elektronegatifliklerine göre bağ, hidrojenin bağlanma, hidrojen verme isteğine bakacağız. Hidrojen verme isteği burada ne olmasını gerekiyor gençler? Ee, elektronegatiflik etkiden dolayı H vermesi daha az olur. Yani e, elektronegatiflik etkiden dolayı gençler dedik biraz önce H vermesi daha az olur dedik. Aşağı doğru şöyle bakarsak, yani bu tarafa doğru giderken e, hangisinin daha az olmasını bekleriz? H B'ninki daha az olmasını bekleriz değil mi? Daha sonra H iki O, N H üç, C H dört diye gider. Pardon, asitlik artar dedik, asitler artar dedik, ters bir şekilde sıraladık. Evet, oksijen dikkate alınır. Me- merkez atomda aynı olan oksijenlerde, mesela merkez atomu aynı gençler, oksijenler farklı. Burada neye dikkat etmem lazım? Oksijene dikkat etmem lazım. Oksijen sayısı arttıkça gençler asitliğinde ne olmasını bekleriz? Artmasını bekleriz. O zaman hangisi daha yüksek? Şu şekilde daha yüksek. Evet, burada önemli bir hatırlatmamız var. Zayıf bir asidin eşlenik bazı kuvvetli ya da zayıf bir asidin eşlenik asidi kuvvetli. Ne demek istiyorsunuz hocam? Şimdi bu zayıf bir baz mıdır gençler? Zayıf bir baz değil mi? Zayıf bir baz N H üç. Peki bunun eşleniği nedir? Bronsted-Lowry'den hatırladığımıza göre eşleniği N H dört değil mi? Eşleniği ise kuvvetlidir gençler. Kuvvetli asittir. Unutmuyoruz. Şimdi bazlık kuvvetine bakalım gençler. Aynı grupta çap arttıkça bazlık ne olur? Şimdi asitlik ne oluyordu gençler? Ee, çap arttıkça asitliğin ne olmasını, hidrojen vermesini gözlüyorduk. Asitliğin azalmasını bekliyor. Burada tam tersi olacak. Çap arttıkça bazlık ne oluyor gençler? Artıyor. Çap arttıkça bazlık artar.
Evet, o zaman K O H, N A O H diye bu şekilde bazlık sıralamasını yaparız. Yine bir A grubu değil mi? Bunlar bir A grubu elementleri. E, aynı periyotta oldu. Bu aynı gruptaydı. Aynı periyotta. Elektronegatiflik arttıkça bazlık ne olur gençler? Azalır. Asitlik ne oluyordu gençler? Asitlik artıyordu. Elektronegatiflik arttıkça bazlığın ne olmasını bekliyoruz? Azalmayı. İndüktif etkiden dolayı. Şimdi elektronegatiflik neydi gençler? Bu tarafa doğru elektronegatiflik ne oluyordu? Artıyordu. Şu şekildeydi. Ama bazlığını sıralarsak ne olmuş olacak? Ters orantılı olduğu için indüktif etkiden dolayı bu şekilde oluyor. P H ile ve P O H ile alakalı örneğimiz var. Ee, bu örneği çözdükten sonra P H ve P O H kavramı inşallah biraz daha oturur. Bakalım şimdi ne verilmiş gençler? sıfır virgül dört gram N A O H çözeltisi ile on litre, on litre sulu çözelti hazırlanıyor. Buna göre P H değeri kaçtır? P H değerini bilmem için ben neyi bilmem gerekiyor gençler? Derişimi bilmem gerekiyor. Ee, sodyum hidroksiti önce iyonlaştıralım. Sodyum hidroksiti iyonlaştırdığımızda Na artı ve O H eksi diye iyonlaşmaz mı? Peki siz sodyum hidroksitin derişimini biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Neyi biliyorum ben? Sodyum hidroksitin M'ini biliyorum. Bir de sodyum hidroksitin M A'sını biliyorum. Molarite formülü neydi? N bölü V değil miydi? Bir de bunun mol neydi peki? M bölü M A değil mi? İkisini M bölü M A ile birleştirdiğimde yeni formülüm ne olur? M bölü M A çarpı V olmaz mı? E, molarite de yerine yazarsam M'im ne gençler? sıfır virgül dört gram. M A'm ne? kırk gram. V'm ne kadar verilmiş? on litre verilmiş. Buradan molaritem kaç gelir? on üzeri eksi üç molar gelir. Şimdi molarımı buldum mu? Burası on üzeri eksi üç molar mı gençler? E burası on üzeri eksi üç molarsa bire bir oranında mı girmiş? E, hidroksitin de buradan kaç gelmesini bekleriz? on üzeri eksi üç molar gelmesini bekleriz. Peki O H bize neyi verir? P O H'ı vermez mi? E peki P O H ne eşitti? Eksi logaritma O H değil mi? Hidronyum iyon derişimi. Peki hidronyum iyon derişimi on üzeri eksi üç değil mi? Eksi logaritmasını aldığınızda P O H buradan kaç gelecek gençler? Eksi üç olduğu için üç gelecek. Peki benden ne istiyor? P H'ı istiyor. P O H ne eşitti? P H artı P O H gençler on dört değil mi? E burası üç ise P H buradan kaç gelmesini beklersiniz? on bir gelir. P H'ım da kaç olmuş oldu? on bir. Evet gençler, zayıf asit ve zayıf baz kavramı K A K B. Hocam K A K B yeni K'lar dengeler geldi. Hiçbir fark yok. Bütün K'lar aynı gençler. K C, K D değil mi? K su, K A, K B, sonra K Ç Ç'yi işleyeceğiz. Bunların hepsi ürün bölü girendir gençler. Tamam, hiç kafamız karışmasın. Şimdi zayıf asit, zayıf baz ne oluyor? Suda yüzde yüz iyonlaşmayanlara biz zayıf asit ya da zayıf baz diyoruz. Yani nasıl gösteriyorduk? Bunları çift yönlü ok işaretiyle gösteriyorduk. Peki zayıf asitlerimizi bilmemiz gereken bazı zayıf asitler var. E, H B hangi asitti? Hidroflorik asit değil mi? Hidroflorik asit. H C N hangi asitti gençler? Siyonik asit. Siyonik asit. H iki C O üç ne asidiydi? Karbonik asit. Karbonik asit. H üç P O dört neydi gençler? Fosforik asit değil mi? C H üç C O H ne? Asetik, asetik asit. N H üç neydi? Zayıf bazlara bakacak olursak bunlar zayıf asitti. Bunları da zayıf baz bilmemiz gereken bazı zayıf bazlar. N H üç hepimiz biliyoruz. Amonyak, amonyak. N iki H dört hidrazin, hidrazin. C H üç N H iki ne? Metil amin. C altı H beş N iki ne gençler? Anilindir. Organik bir bazdır. Evet gençler, şimdi zayıf e, bir asit örneği var burada tepkimesi. Bir de zayıf baz tepkimesi var. Burada K A'yı K B'yi deneyebilir miyiz? K A'yı K B'yi burada deneyelim. Şimdi H A vermiş. Peki biz neyi biliyoruz? Başlangıç, derişim, denge diye bir konumuz var değil mi? Başlangıçta bana A mol kadar versin. Tamam mı gençler? Sonra X mol kadar harcasın. Peki birebir oranında girdiği için ne yapması gerekiyor? Diğerlerinden de aynı şekilde X mol harcayacak. X mol oluşacak. X molde ne olmuş olacak? Oluşacak. Peki dengeye geldiğinde ne oluyor gençler? A eksi X mi oldu burası? E bu sıvı olduğu için zaten dengede ben bunu kabul etmiyordum. Değil mi? H iki O sıvı olduğu için dengede kabul etmiyoruz. Diğerleri gaz e, halinde alıyoruz gençler. Burası ne oldu? X yine aynı şekilde X. Bir de şurada dikkat etmemiz gereken bu işaret ne işareti gençler? Zayıf olduğunu bize zaten burada gösteriyor. Peki hocam neden eksi x dediniz değil mi? Çünkü nedir? Bunlar zayıf değil mi? Zayıf oldukları için bunlar kısmen iyonlaşacaklar. Tamamen iyonlaşamayacaklar. Bir kısmını iyonlaştırabileceğimi unutmuyoruz. Peki bunun K A'sı ne olur gençler? Ürün bölü giren yapmıyor muyuz? Ürünün ne burada? E, hidronyum iyon derişimi X. A'nın derişimi kaç? X. O zaman ne diyeceğim? X çarpı X diyeceğim. Peki girenlerimde ne var? H iki O'yu almamıştım zaten. A eksi X. Burada dikkat etmem gereken sadece biz üniversitedeki öğrencilerde, yani üniversitedeki kimya okurken burayı dahil alıyoruz. Asla buradaki başlangıçtaki Ee, daha sonraki ihmal edeceğim X kesinlikle burada ihmal edilir. Sorularda da daha net anlarız gençler. Yine aynı şekilde bazınkine bakalım. Ee, başlangıç, değişim, denge diyelim. Başlangıçta B var. Eksi X harcadım. Artı X oluştu. Artı X oluştu. Peki bunun K B'sini yazacak olursam dengede olduğunda ne olmuş oldu? B eksi X oldu. Artı X artı X oldu. K B'si ne olur gençler? Ürün bölü giren değil mi? Ürün bölü giren olduğuna göre ne yapıyoruz? X çarpı X değil mi? X çarpı X. Ürünlerim burada. X çarpı X. Ee, girenlerimde ne var? B eksi X var sadece. X'i ne yapıyorum her zaman? İhmal ediyorum, unutmuyoruz. Şimdi zayıf asitlerle alakalı örnek çözelim. Daha da pekiştirelim gençler. Oda sıcaklığında sıfır virgül bir molar H A asidi, H A dediği için zaten zayıf bir asittir. pH'si ne kadar diyor? altıdır diyor. Buna göre aynı sıcaklıkta bu asidin e, bu asitlik sabiti kaçtır diyor. Çift yönlü işaretim var mı? Asitlik iyonlaştırdım gençler. H A ne kadarmış? sıfır nokta sıfır bir molar. Peki bu kaç molar yapar? on üzeri eksi iki molar yapmaz mı? Başlangıçta bu kadar mıymış? Değişim denge diyerekten şu şekilde yapalım. Peki pH'sı ne kadarmış bunun? Asidinin pH'sı ne kadardır diyor. E, altıdır diyor. Peki pH altı ise H artı eksi logaritmadan çevirdiğimizde on üzeri eksi altı olmaz mı? H artımız on üzeri eksi altı gelir. Peki H artı mı on üzeri eksi altıymış? E burası on üzeri eksi altı ise gençler birebir oranında girmemiş mi? Burası eksi on üzeri eksi altı olur. Çünkü girenler her zaman eksiydi değil mi? Ürünleri ne yapıyorduk? Artı oluştuğu için. Burası da artı on üzeri altı yapar. Peki dengede olduğunda ne olur? on üzeri eksi iki değil mi? Eksi on üzeri eksi altı. H'tan ürünlerde ne var? on üzeri eksi altı, on üzeri eksi altı. Neydi bizim K A? Asit dediği için K A H diyoruz gençler. Bunlarımız ne? Ürünlerimiz. H'ın derişimi, A'nın derişimi bölü H A'nın derişimi. Bu şekilde K A'yı hesaplıyoruz. Peki H'ın derişimi ne kadarmış? on üzeri eksi altı çarpı on üzeri eksi altı değil mi? on üzeri eksi iki H A eksi kaç gelmişti H A'm şuradan? Eksi on üzeri altı. Biz ne yapıyorduk? Eksi x hep ihmal etmedik mi? Buraya asla işlemi almıyoruz. Burası kesinlikle her zaman ihmal. K A buradan kaç gelmiş oluyor? on üzeri eksi on ikiden on üzeri eksi ikiden buradan kaç gelir? on üzeri eksi on gelmiş olur. Bizden ne istedi? K A asitlik sabitini istedi. Yani K A'yı soruyordu.
Evet gençler, zayıf bazlarla alakalı örneğimizi de çözelim. Ee, zayıf baz neydi? K B'ydi değil mi? Zayıf bazımız da K B'ydi. Çift yönlü ok işareti kullanıyorduk. B O H zayıf baz diyor. Bazının bazlık sabiti ne kadarmış? Yani K B'sini kaç vermiş bize gençler? on üzeri eksi beş, pardon burası on üzeri eksi beş olarak vermiş. Buna göre sıfır virgül bir molarlık diyor. sıfır virgül bir molarlık B O H çözeltinin pH değerini soruyor bu sefer bize. Öncesinde ne yapmıştı asite? pH'i vermişti. Sabitini istemişti. Bu sefer sabitini vermiş. pH'sini istiyor. Aynı şeyi de yapıyoruz. Başlangıç diyoruz. Derişim diyoruz. Yine aynı şekilde denge diyoruz değil mi? Başlangıçta ne kadarmış? sıfır virgül bir molar değil mi? Peki ben ne dedim? X eksi dedim. Bu kadar harcasam X kadar oluşsa X kadar oluşsa ne olmuş oldu? sıfır virgül bir eksi X mi oldu? Her zaman ne yapıyorduk bu x'i? İhmal ediyorduk gençler. Burası her zaman ihmal, unutmuyoruz. Daha sonra x artı x artı mı oluştu? Peki K B neye eşitti? K B B artı derişimi, B'nin derişimi, hidroksit iyonunun derişimi bölü B O H'ın iyon derişimi. K B'yi bana vermemiş mi? on üzeri eksi beş olarak vermemişim K B'yi. Peki e, burası ne? on üzeri eksi birden burası ne gelir gençler? on üzeri eksi bir gelir. Alırsam ürünlerdeki B O H'ım. Yine aynı şekilde burası ne olur? X kare olur. Çünkü x ile x'imizi çarptık. Şurası x, burası x'ti. Buradan x kare geldi. Bunu bu tarafa arttığımızda ne olur? X kare eşittir on üzeri eksi altı yapar. X buradan kaç gelir? on üzeri eksi üç gelir. Derişim. Peki bu bulduğum x ne? O H'ı buldum ben değil mi buradaki? O H'ım kaç geldi? on üzeri eksi üç geldi. Peki O H'ım on üzeri eksi üç ise peki P O H'ım kaç olur? Eksi logaritmadan P O H eksi logaritma diyorum. on üzeri eksi üç diyorum. Buradan kaç gelmesini bekliyorsunuz? P O H buradan üç gelir. E, P O H artı P H neye eşitti gençler? on dörde eşit değil mi? E, P H'ın da buradan kaç gelmesini bekliyoruz o zaman? P H'ımız da buradan on bir gelir. Çünkü ikisinin toplamı neyi vermesi gerekiyor? on dördü vermesi gerekiyor gençler. Evet. Diğer konumuzda da nötralleşme tepkimelerine geçeceğiz gençler. Diğer videomuzda nötralleşme tepkimelerinden devam edeceğiz. K Ç Ç'yi işleyeceğiz. Bu konuyu inşallah burada bitireceğiz.